Yüreğimde bak yüreğim.
Brakiterapi, radyoterapinin iki tane ana bölümünden bir tanesi. Uzun süredir baştan beri konuştuğumuz yöntem eksternal radyoterapi, yani dıştan radyasyon vermek. Brakiterapi Yunanca bir kelimeden geliyor, yakından tedavi anlamına geliyor. Yani tümör burada, üstüne radyoaktif maddeyi koymak ya da içerisine radyoaktif maddeyi koymak. Buna yakından tedavi ya da brakiterapi adı veriliyor. Bu kullanım alanı çok fazla olan bir yöntem değil. Yani her tümörde kullanılmıyor. En sık kullanıldığı yer rahim kanserlerinde, rahim ağzı kanserlerinde kullanılıyor. Prostat kanserlerinde kullanılabiliyor. Uygun anatomi olan yerlerde çok etkili bir silah. Yani örneğin rahim ağzı kanserlerinde ameliyat yapılamayan ilerlemiş hastalıklarda eksternal tedavinin ardından kullanılan bir yöntem ve son derece başarılı bir yöntem. Adeta bir radyasyon bombası gibi düşünebilirsiniz. Yani bir kitle var, bir organın içerisine radyasyonu koyup direkt organın ya da tümörün içerisine radyasyonu uyguluyorsunuz ve çok güzel bir şekilde bir doz dağılımı oluyor. Doz çok hızlı düştüğü için çevre dokulara zarar vermiyor. Uygulama şekline gelecek olursak, brakiterapi bölgeden bölgeye çok farklı uygulamalar şeklinde yapılabilir. Yani dil kanserinde kullanılabilir, geniz kanserinde kullanılabilir, akciğer kanseri, meme kanseri, jinekolojik kanserler, prostat. Bunların hepsinin uygulama şekli farklıdır ve farklı deneyim gerektirir. Yani her doktor hepsini aynı şekilde, aynı başarıyla yapamayabilir. Çok az ülkede yani her bölgeye brakiterapi yapabilen doktor bulunmaktadır. Bu nedenle brakiterapi son yıllarda maalesef biraz önemini kaybeden, bunun nedeni de IMRT tedavilerinin daha güncel hale gelmesi, daha iyi teknoloji kullanmak nedeniyle artık önemini bir miktar kaybetmiştir ama şu anda en önemli kullanıldığı yer rahim ağzı kanseri, rahim kanseri ve prostat kanseridir.